Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir tatlı tarifi paylaşacağım sizlerle. Cevizli ay tatlısı yapıyoruz. Gerçekten çok kolay, çok basit, çok lezzetli ve çok bereketli bir tatlı. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Malzeme listesini detaylı olarak aşağıya bırakıyor olacağım. Malzemelerimiz bir çay, bir çay bardağı pudra şekeri, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir kase dövülmüş ceviz, iki adet yumurta, birisinin sarısını üzeri için ayırdım. Bu hepsini bir homojen hale getirene kadar bir karıştırdım ve daha sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekledim. Yine böyle bir karıştırıyorum. Un miktarı bu arada ununuzun markasına, cinsine göre değişkenlik gösterir. Kontrol eklemek gerekiyor. Hamurun kıvamını videonun sonunda göreceksiniz zaten. Unu da iki buçuk üç su bardağına yakın kullandım. Ama dediğim gibi değişkenlik gösterecektir mutlaka. Siz kontrollü ekleyin ve kontrollü bir şekilde yoğurun. Hamurumuzun kıvamı aynen bu şekilde. Asla ele yapışmıyor e, ve böyle e, kasenize de yapışmıyor. Güzel yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur. E, yapacağım tepsiyi böyle bir güzel altını yağlıyorum. E, bu e, tatlı ay tatlısı diye geçiyor. İsmi ay tatlısı, sebebi ise e, ayın hilal haline benzemesinden dolayı. E, o şekilde hemen basit bir şey, basit bir ev yöntemiyle verebileceğiz. Kalıba asla ihtiyaç yok. E, bir su bardağıyla e, o ay şeklini verebileceğiz. Hamurumu iki parçaya böldüm. İki eşit parçaya böldüm. Güzel uzun bir şerit haline getiriyorum. Elimle bunu yapıyorum. Uzun bir şerit haline getiriyorum. İyice bastırıyorum. bir milim kalınlığında olacak. Çünkü kabaracağı için çok kalın olursa bu defa kötü olabilir. bir milim kalınlığında, iki milim kalınlığında olabilir. Kalınlığı aynen bu şekilde. Bardakla bu şekli veriyoruz. Gerçekten çok basit bir yöntem. Hemen böyle evinizde yapabileceğiniz bir yöntem. Bir de çok bereketli bir tatlı. Çok oluyor ve böyle bol bol yiyebiliyorsunuz. Böyle dışı kıtır, içi yumuşacık, içine şerbetini çok harika bir şekilde çeken müthiş bir tatlı. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Güzelce tepsime diziyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Size uygun mutlaka birçok tarif bulacağınıza da eminim. Desteklerinizi bu konuda bekliyorum. Bu arada yorumlarınızı da aşağıya bırakırsanız çok mutlu olurum. Bakın bir tepsi bitti ve hala hamurumdan var ve çıkıyor. Bu ölçülerle yaklaşık kırk dört kırk beş adet çıkıyor.
Yani miktarı tabii değişebilir ama yaklaşık kırk dört kırk beş adet çıkıyor. Bayramda da yapabileceğiniz bir tatlı. Aynı zamanda iftardan sonra da böyle hafif bir tatlı arayışı içerisindeyseniz mutlaka sizin e, faydanıza olacak bir tatlıdır. Şerbetini hazırlamaya geçiyorum. Şerbeti için üç su bardağı e, şeker ekledim. üç buçuk su bardağı da su ekledim. İyice karıştırıp e, şerbetini güzelce pişiriyorum. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. E, şerbeti hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra tatlıyı o şekilde fırına göndereceğim. Tatlının üzerine e, ayırmış olduğum, içerisine eklediğim yumurtalardan ayırmış, ayırmış olduğum bir yumurta sarısını da üzerine ekliyorum. Üzerine sürüyorum bir fırça yardımıyla. E, yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yaklaşık bir otuz otuz beş dakika süresince pişti. E, fırından fırına değişkenlik gösterir. Bunu da aynı şekilde kontrol olarak pişirelim. Şerbetin daha iyi çekmesi adına e, dar bir borcama aldım. E, dediğim gibi dar bir borcama alıyorum ki daha iyi çeksin. E, dar bir kapta çok daha iyi çekecektir şerbetini. Tatlımızın ilk sıcağı geçmiş olacak. İlk sıcağı geçtikten sonra üzerine soğutmuş olduğumuz şerbete dökeceğiz. E, ki daha iyi çeksin şerbetini. Her yerine eşit gelecek şekilde şerbetini döküyorum. E, yaklaşık bir saat iki saat şerbetini çekiyor. Çektikten sonra servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde yine dışına ceviz ve Hindistan ceviziyle süsledim. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oldu. Çok hafif ve e, böyle sizi e, midenizi ağrıtmayacak çok lezzetli ve güzel bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. E, şekliyle ve e, formuyla da Ramazan ayına uygun bir tatlı. İftar sonraları için misafirlerinizle e, veya kendiniz için yapabileceğiniz bir e, alternatif bir tatlı. Mutlaka denemenizi öneriyorum dediğim gibi. Şimdi tatlımızın bu e, dışının kıtırlığına, içinin yumuşaklığına e, bak, beraber bakacağız. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık. Şerbetini de müthiş bir şekilde çekti. E, asla baymıyor ve çok lezzetli. Mutlaka deneyin derim. E, yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.